WİELMA'NIN yeni adı Mücella.
Mücella parlak demek ya.
Mücella'ymış efendim.
Mücella parlak demek. Niye mücella koymuşlar? Bu kadın mı?
Evet. Ünlü oyuncu Mücella adını alsa da
Bak bu da sarışın. Kesin altından bir şey çıkacak. Oku bakayım.
Wilma ismini kullanmaya devam ediyor. Alman asıllı oyuncu Wilma Elias efendim Türk vatandaşlığına geçtiğini ve Mücella adını aldığını açıkladı. Neden Mücella'yı seçtiğini de şöyle anlattı. Ailemde herkesin ismi M harfiyle başlıyor. Çocuklarım Milat ve Melodi. Eşimin ismi Mehmet. Wilma'nın ilk harfini ters çevirince de M oluyor. Mücella parlak demek, anlamı da hoşuma gitti şeklinde.
Wilma derken W ile yazılıyor Wilma. Onu çevirdin de M harf oluyor dedi.
Evet, Wilma.
Bak sarışın ya.
Sarışın.
Yine salak sacak bir şey çıktı. Wilma'nın V harfini <laughs> çevirince diyor M harfi oluyor.
Ne güzel mantıklı yani bence.
Ya ne alakası? Wilma'nın M harfini çevirsen ne olur, çevirmesen ne olur? Aman.
Peki efendim.
İşte Mücella ismini almışım. Bütün isimler M olsun demişsin. Adım da Wilma W V ile yazılıyor. Onu da çevirde M olduğu için onu kabul ettim falan. Uyduruk uyduruk şeyler.
Peki.
Üfürükten teyyare selam söyle o ayağa, o yare. Oh. Onu da manşete koymuşlar.
Efendim
Kırmızı bir bokuz kadın. Sen Türkiye'de hiçbir şey yok abi. Bu karının ismini değiştirmesi önemli. Allah be sizi. Manşetlik neyi var?
manşet yapmışlar vallahi.